Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Top Skin'deyiz. beş yüz kırk iki dolarlık güzel bir bakiyemiz var. Geçen yaptığımız inanılmaz videonun üzerine arkadaşlar bugün dedim ki ben bu kasayı denerim kanka. O kasa ne? Geçen videoyu izleyenler biliyor. İzlemediyseniz gidin izleyin. Abi Top Case bin dolarlık Glock atmıştı bize. Bu kasayı çok ama çok zorladık geldiği günden beri siteye. Ve ilk defa bana bu kadar güzel bir drop vermişti. Kasanın en pahalı üçüncü itemini çıkarmıştık arkadaşlar. Bugün tüm bakiyemde bu kasayı zorlayacağım. elli dolar değerinde bir kasa, hiç bilmeyenler için hemen şöyle göstereyim. yüzde on dört şansınız var. Yani seksen altı ticket ve üzerinde bir şey çekmeniz gerekiyor. Bakalım zorlayacağız, göreceğiz. Ama videomuza geçmeden önce eğer sen de burada benim gibi kasa açıp takılmak istersen açıklamadaki linkten siteye girebiliyorsun. Ardından sağ üstteki artı butonuna tıklayıp burada depozit yapabileceğin bütün ödeme yöntemlerini görebiliyorsun kanka. Çakı artından C S skinlerine, kriptosunu, artık burada ne arıyorsan bütün ödeme yöntemlerini görebiliyorsun dediğim gibi. Ve hepsinde geçerli bu arada. Burada gördüğünüz bütün ödeme yöntemlerinde ekstra veren yüzde kırk ekstra veren bir kodumuz var arkadaşlar. O kodda X M dört, buradaki promo kodu bölümüne bunu yazdığınızda zaten yüzde kırk ekstrayı burada göreceksiniz. Yani diyelim geldin yüz dolarlık bir C S'de bıçağın var, tamam mı? Seçtin skin pay'i kanka. Attın yüz kırk oluyor. Burada görüyorsun zaten. on attın diyelim on dört oluyor. bin attın diyelim bin dört yüz, anasının şeyi oluyor yani. Herhangi bir üst limit, alt sınır gibi bir şey yok, bilginiz olsun. İstediğiniz kadar istediğiniz ödeme yönteminde bu kodu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Top Case gel kardeşim buraya. Hemen beşli bir yapıştırıyorum. iki yüz kırk. Bakiyemizin hemen hemen yarısını verdik buraya ama ben vereceğini düşünüyorum ya. Bugün bir şey atmalı bence bir kez daha. E, Blaze Blaze geçti ama grafitide de kalmadı. Bura kötü kanka. Buranın iki yüz elli etme ihtimali yok zaten. yüz yirmi dolar kötü. Bir beşli daha gönderiyorum. Direkt yapıştıracağım ya beşli beşli. Bugün zorlamaya geldik diyorsak arkadaşlar bizdeki zorlama harbici zorlamadır. O karambit. Hocam bu ne ama ya. Az öncekinden bile daha kötü muhtemelen. Evet. Hepsini sat dedim hocam. iki yüz altmış kaldı kanka. Yani işte arkadaşlar anladınız mı? Neden vurduğunuzda alıp gitmelisiniz dediğim olay tam olarak şu an burada yaşanıyor abi. Orion verdi de bunlar tırt kanka. Tırt yani. Gereği yoktu aslında böyle bir şeyin ama işte ben yani konu mevzu ben olunca arkadaşlar ben deniyorum böyle şeyler. İki bıçak geldi de yani dört yüz falan yaparım bu yapsa yapsa bizi max. üç yüz elli yaptı, dört yüz bile yapmadı. Bir beşi daha gönderdik. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bize kar ettirecek mi bugün bu kasa? Atlan bir şeyler. Soldaki fena değil diye hatırlıyorum ama ancak bir kasa parasını kurtarmıştır. Burada da yine hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum. yüz yedi dolar. Kötü değil, kötürüm kanka. O kadar yani. O kadar berbat droplara geldi. Niye böyle bilmiyorum şu an. Ticket mi yok? Hocam Howl Mowl var sağda. Bir heyecanlandım ya. Bura çok hızlı gidiyordu ya. Sol üstte gider mi diye bir anlık bir şey oldu, niye bilmiyorum ama. Öyle yani kanka ya. Gelmedi, battık galiba. Sandstorm. Evet, Ocean Drive. Güzel. Aynen aynen. Glock Fade'de baitle kanka, tam olsun anasını satayım. Ya ben geçen video bu itemin çıkardığımı harbiden çok şaşırmıştım. Bu kasa vermedi çünkü bana ve yine vermemeye devam ediyor arkadaşlar. Neden şaşırdım bir kez daha <laughs> anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Evet, kötü battık. Bugün bugün kötü battık kanka. Top Case acımadı. Acımadı. üç dakikada yok olduk arkadaşlar. kırk dolarımız kaldı. Daha fazla istesem de açamıyorum o kasadan. Bakiye yetmiyor. Ne yapalım? Ne yapalım kanka biliyor musun? Şöyle bir şey yapalım. Mining'e giderim. Belki mining bizi toparlar arkadaşlar.
Mining biliyorsunuz. Mining yani zor kasa. Bunun olayı çok fazla açabilmekte ama kırk dolarda çok açmak sayılır mı bilmiyorum. Göreceğiz yani. dört yüzde bize buradan en azından bir M dört falan verirse birkaç şans daha verir top case açmak için. Direkt açacağım bu arada, yine açacağım. Ama galiba onu bile vermeyecek arkadaşlar. Hiçbir şey atmıyor vallahi. Bugün bugün tırt kanka. Bugün tırt. Dünkü videodan sonra bugün harbiden tırt. Ama dünkü video harbiden manyak bir şeydi kanka ya. Gittik yine on üç centlik bir kasadan arkadaşlar bin dolarlık A P F'yi çıkardık. Yani inanılmaz bir videoydu. Onu da çektik envantere. M dokuz olarak çektik. O sitede yoktu. Değiştirdik. Üstüne geri kalan bakiyeli top case denedik. Oradan da bin dolarlık Glock Fade çıktı. Bak galiba harbiden bütün şansımı ben orada kullandım arkadaşlar. Çünkü bugün farm kasasından ara drop bile alamadık derken bir M şey geldi, M dört diyorum. U S P S geldi. otuz kırk falan bu. Değişiyor bu zaman zaman. otuz iki dolar. Bir tane daha geldi. Bak şu an kar etleri de mesela bu kasaya girdiğimizden beri şu an burası kar ama gidip de buna top case açmaya gerek yok. Belki biraz daha bizi bir yükseltirse Printstream Mining deneyebiliriz bir daha. Dur bakalım. Dur bakalım. Buradan bir comeback gelir mi bilmiyorum ya. Olabilitesi var mı? Var. Buradan bizi bir yüz elli yaparsa bu kasa bir M dörde bakar şu an. yüz elli olayı. Bir Deagle geldi. Güzel. Kötü değil kanka. Ya bu M dört de M dört bak hep M dört dedim ya. U S P S ile Deagle gelirse arkadaşlar üç turunuzu kurtarıyor. Yani üç yüz tane kasayı kurtarıyor. Ama yani bilmiyorum, aradığınız şey kesinlikle bu değil. Ama ara dropları sık atması M dört atmasına da eşdeğer olabiliyor bazen arkadaşlar zaman zaman. Mesela bak bir daha attı. Bu okey kanka. İki turun birinde ara drop dağıtması bizim için her türlü okey. Hatta bir hızlandıralım ya. F beş atalım abi. Direkt pat diye geçelim burayı. Evet, serisinden açtım yaldım kanka. M dört yine vermiş. Anasını satayım, bu kasa var ya üç yüz otuz altı diyor. Bir dakika bir dakika bir dakika bak. Şimdi zamanı şimdi zamanı. Neredesin oğlum? Gel buraya top case kanka. Artık batırmaman gerekiyor ya. Artık batırmaman gerekiyor. Ver bana bir bin dolar daha ver gideyim ya şuradan. Hadi oğlum yapma. Bıç da. Ne bu? yüz yetmiş. Bıç çıkarıp nasıl zarar ediyoruz? Anlamadım ki ya. Vallahi anlamadım. Bu sitede bu kasa çok garip bir kasa ya. Lan katlayınca dibine kadar katlamadın mı da yok. Hiç vermiyor be. Abi seni açtım ellerimi bugün böyle bir video fikrine sokayım ben ya. Gerçekten ne demeli bilmiyorum arkadaşlar. Oğlum üç yüz otuz dolar yaptık biz az önce şaka maka. M dördü de vermedi. Akihabara'yı da vermedi. Evet arkadaşlar, neden bir şeyi zorlamaması, zorlamamalısınız adlı çalışma. Deagle daha pahalı. Deagle'a gitmeyecek. Çantikos'ta kaldı. Andaki bir video. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Siz siz olun. Bu kadar zorlamayın. Böyle bir M dört kaldı elimizde. Get diyerek şöyle bu itemi çekelim. Bunu sizlere Discord'dan hediye edeceğim. Ya bak mesela bu item yokmuş elinde. Bazen böyle durumlar da olabiliyor bu arada. Ya bunun yerine buradaki görmüş olduğunuz herhangi başka bir item alabiliyorsunuz. Ben A P alacağım kanka. Bunu dediğim gibi sizlere hediye edeceğim. Discord'a gelmeyi unutmayın. Açıklamada link var. Böyle battığım videolarda dahil olmak üzere arkadaşlar. Oradan sizlere her gün itemler hediye ediyorum. Bilginiz olsun. Gelip katılabilirsiniz. İtemleri de bu şekilde çekiyorsunuz. Öncesinde settings bölümünden trading'inizi giriyorsunuz abi. Ardından buradan az önce gördüğünüz butona tıklayarak çekebiliyorsunuz. yirmi kaldı. yirmi ile abi ben bu kasayı da anlamıyorum ya. Vallahi garip kanka. Harbi diyorum garip. Mining kasası Bir yerde mesela yüz tane açıyorsun ya, o ticket geliyor kanka. Bir yerde geliyor. Hani dediğim gibi üç turda üç yüz tane de bile vermediği oluyor. dört yüz falan da oluyor ama verdi mi de akı, akıyor gidiyor yani ya. Bu kasa zorlanması gereken asıl kasa bunlar arkadaşlar. Asıl olan bunlar ama dediğim gibi işte Tonga'ya düştük kardeşim. Geçen videonun bir gazına geldim açıkçası. Yine verir mi falan diye de yok hocam, vermedi. Allah vermedi. Buradan da gelmedi galiba. Daha Printstream gerçi ne verebilir ki kanka? kırk otuz kırk dolarla girdik kasaya. Kasa bizi üç yüz yaptı. Gittik onu da top case'e yedirdik. Vallahi inanılmaz. İnanılmaz arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. Anla ki. Battık hocam. Evet şöyle gördüğünüz gibi trade'imiz geldi arkadaşlar. Bunu bir onaylayalım hocam. Fiyatı yirmi beş. Biz kaça çektik? yirmi bir. Güzel. Sizin için güzel kardeşim. Biz battık. Yapacak bir şey yok. Bir sonrakinde görüşmek üzere arkadaşlar. Discord'a gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.